Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu yayınımızda yine çok önemli bir bilgi paylaşımında bulunacağım arkadaşlar. Şöyle sesimiz net duyuluyorsa bir yorum kısmına bir bilgi verirseniz sevinirim.
We're using way too
Çok önemli bir canlı yayın. Çok iyi bir şekilde dinleyelim can kulağıyla. Ve yayına geçmeden önce de hemen videoyu bir beğenin, like bırakın. Daha fazla kardeşimiz de hem yayına katılsın hem de daha fazla arkadaşımıza ulaşsın inşallah. Evet, yeni gelen dostlar şöyle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mahmut Efendi Hazretlerini bilmeyenleriniz yoktur herhalde. Hepiniz biliyorsunuzdur. Sefalar getirdiniz. Mahmut Efendi Hazretleri. Evet, ses gayet güzel geliyor. Şimdi konuya direkt başlıyoruz. Hemen e, maşallah yüz yirmi beş kişi olmuşuz. Hızlıca bir yüz elli beğeniyi geçsin arkadaşlar şu yayın ki daha fazla kardeşimize de hemen bildirim gitsin. Aksi takdirde bildirim gitmiyor. Bir hafta sonra bildirim gidiyor arkadaşlar. Birçok kardeşimiz bundan şikayetçi. Şu yayını bir beğenin Allah rızası için. Rabbim hepinizden razı olsun. Şimdi Mahmut Efendi Hazretleri yaklaşık bundan otuz yıl önce çok önemli bir tavsiyede bulunmuş. Bu bir zuhar, zuhurat e, olmuş bir imam efendiye. İmam Efendi'yi yanına çağırtmış e, ve çok sevdiği bir imam ve ona bu vazifeyi vermiş. Tabi bunu da herkese öğret demiş. E, tabi ben de çok dikkatimi çekti bu bilgi ve bunu paylaşmak istedim. Hoca Efendi de Ali Küpelioğlu Hoca Efendi'dir. Arkadaşlar bunu bilenleriniz bilirler. Ali Küpelioğlu Hoca Efendi'ye Mahmut Efendi Hazretleri bu sırrı öğretiyor. Hastalıklardan şifa bulmak. Hastalıklardan, büyüden, nazardan, yani içinde birçok şeyi barındırıyor. Hoca Efendi'yi çağırtmış ve ona demiş ki bir hasta bir çocuk getirmişler arkadaşlar Mahmut Efendi Hazretlerine. Hasta bir çocuk getirmişler. Mahmut Efendi Hazretleri de Mahmut Efendi Hazretleri de Ali Küpelioğlu Hoca Efendi'ye, tabi o zamanlar daha gençmiş, genç yaş, genç hoca diyormuş ona. Genç hoca demiş, bu çocuğa demiş sabah ve akşam olmak üzere kırk bir Fatiha okuyacaksın demiş. Ali Küpelioğlu Hoca Efendi de tabi efendim nasıl isterseniz demiş, hemen başlayalım falan. Başlıyorlar tabi arkadaşlar. kırk bir Fatiha'ya başlıyor Ali Küpelioğlu Hoca Efendi.
Ve çocuk birinci günü okuyor, bir şey yok çocukta, bir ilerleme yok. İkinci günü okuyor, birazcık çocuk böyle hafiften bir kendine gelir gibi oluyor. Üçüncü günü yine okuyor, sabah kırk bir adet Fatiha, akşam kırk bir adet Fatiha. Hep böyle devam ediyor. Bakın sabah kırk bir, akşam kırk bir. Niyet çocuğun hastalıktan kurtulması. Bu niyetle okuyor arkadaşlar sabah akşam. Üçüncü gün çocuk bayağı bir rahatlamaya başlıyor. Ve dördüncü, beşinci günlerde de muhtemelen çocuk tamamıyla hastalığından kurtuluyor arkadaşlar. Ve Mahmut Efendi Hazretleri de bu sırrı Ali Küpelioğlu Hoca Efendi'ye öğretmiş. Şifa bulması için sabah akşam kırk bir Fatiha-i Şerifi bu çocuğa oku demiş. Sonra Ali Küpelioğlu Hoca Efendi de sabah ve akşam namazlarından sonra Mahmut Efendi Hazretleri'nin bildirdiği terkip üzere küçük çocuğu okumaya başlamış. Ardından üç gün geçmeden küçük çocuk iyileşmeye başlamış. Ve bu sır, e, o Ali Küpelioğlu Hoca Efendi'ye öğretmiş olduğu bu terkip, bu sır ondan sonra böyle kulaktan kulağa yayılmaya başlamış. Bunu belki daha önce duyanlarınız mutlaka vardır. Ali Küpelioğlu Hoca Efendi kendisine gelen herkese bunu tavsiye ettiğini söylüyor. Bizzat videosunu da izledim. Birçok insan böylece şifa bulmaya devam ettiğini ve hastalıklarından kurtulduğunu da söylüyor arkadaşlar. Sohbeti içinde belirtiyor bunu. Başka nelere okunabilir? Enerji varlıklara karşı nazara, korkulara ve tüm hastalıkların şifa bulması niyetiyle okunabilir. Yani korkuları olanlara özellikle çok etkili olduğu söyleniyor. Bunu mutlaka yapalım. Sabah namazından sonra bir bardak suya her okuyuşta başta besmele çekilerek kırk bir Fatiha-i Şerif. Yani her Fatiha'nın başında kırk, kırk bir, her Fatiha'nın başında kırk bir kere okuyacağınız her Fatiha'nın başında mutlaka ama mutlaka besmeleyi çekin. Besmeleyi ihmal etmeyin. Mahmut Efendi Hazretleri de bu şekilde belirtmiş. Mutlaka ama mutlaka her Fatiha'nın başında besmele çekin. Şimdi e, ş-, örneğin şu şekilde okuyacağız arkadaşlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Sonra yine besmele çekerek devam ediyorsunuz arkadaşlar. Sadakallahu lazim bu arada demeyi unuttum. Besmele çekip devam ediyorsunuz. kırk bir adede tamamlıyorsunuz bunu. Okuduğunuz kişi mutlaka yanınızda olacak arkadaşlar. Yani uzakta e, olmasın, yanınızda olsun. Yanınızda olsun mutlaka. Tam böyle çok yakın mesafenizde olsun. Ona dönerek okuyacaksınız bunu inşallah. Ve böylelikle e, üç gün geçmeden şifaya kavuşmaya başlar. Rivayette bu şekilde geçiyor. Ve bu Allah dostundan gelen bir terkip. Mutlaka bunu yapalım arkadaşlar. İnşallah Rabbim hastalara şifa, diğer türlü sıkıntıları olanlara da devalar ihsan buyurur. Bu güzel terkip Mahmut Efendi Hazretleri'nin öğretmiş olduğu bu güzel terkip İnşallah bütün okuyanlara, buna önem verenlere, herkese şifa olur. Hastalıklardan ve rahatsızlıklardan, maddi manevi rahatsızlıklardan kurtulmaya vesile olur. Gerçekten önemli arkadaşlar bu. Şöyle bir dipnot var. Çocuğuna çok güzel maşallah deme. Maşallah, maşallah çok güzeldi. E, ma, maşallah ile çok güzel arasında nazar değer denmiş. Mehmet Zahid Kotku radıyallahu anh da Fatiha, ha bunu bu söz pardon bu sözü söyleyen kişi Mehmet Zahid Kotku Hazretleri. Bu da Nakşibendi e, meşayihinden çok büyük bir zattır. İskender Paşa cemaatinin de e, şeyhiydi. Sonra Mahmut Esad Coşan Hoca devam ettirdi. Şimdi de onun oğlu devam ettiriyor. Onlardan da Allah razı olsun. kırk bir Fatiha-i Şerifi e, şifa niyetine, nazara karşı, korkulara karşı, hastalıkların şifası için okuyun. Bu niyetle yapın inşallah. Kısa zamanda şifaya kavuşursunuz arkadaşlar. Rabbim şifa bekleyen herkese şifa ihsan buyursun. Sıkıntısı olan herkese de bir an önce sıkıntılardan kurtulmayı, maddi manevi sıkıntılar yaşayan kardeşlerimize de bir an önce bu sıkıntıları aşabilmeyi, onlardan kurtulabilmeyi nasip eylesin inşallah.
Ee, ve uyumadan önce bazı kardeşlerin özel soruları var. Ee, uykuya dalamıyorum ve sabah namazına kalkmada çok zorlanıyorum diye sorular vardı. Dün akşam soru cevap canlı yayını yapmıştım. Orada arkadaşlar tekrar söylüyorum. Sabah namazına kalkmak için yatağa girdiğiniz vakit üç adet Kevser suresini mutlaka okuyun. üç adet Kevser suresi okursanız eğer hem kolay bir şekilde uykuya dalarsınız hem de sabah namazına rahat bir şekilde uyanırsınız. Bunu mutlaka deneyin. Denemeye başlayın. Hemen ilk akşam, ilk gün göreceksiniz ki sabah namazına çok daha rahat uyanıyorsunuz. Göreceksiniz ki uykuya çok daha rahat bir şekilde ve hızlı bir şekilde dalıyorsunuz. Bunu göreceksiniz arkadaşlar Rabbimin izniyle. İnşallah bunlara dikkat edelim. Rabbim cümlemizi mağfur eylesin, affedilmiş kullarından eylesin. Herkesin işini gücünü rast getirsin. Hepimizin kapılarını açık eylesin sonsuza kadar. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh.